Bismillahirrahmanirrahim. Zor duruma düşecek olsanız dahi dürüstlükten, hakikatten ve doğrudan vazgeçmeyin. Diğer türlüsü sizi daha zor durumda bırakacaktır. Devletlerin yok oluşu, alçakların iş başı yapmasıyla gerçekleşir. Öküzün yalakası kasabın bıçağına yararmış. Ben beni yürekten sevenlere cennette buluşmayı onlardan daha çok istiyorum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kimse yedeğini bulmadığı sürece elindekine kötü davranmaz. Eğer karşısındaki insan sizi ertelemeye başladıysa artık sadece bir seçeneksinizdir. Yalnızca iyi insanlar arasında dostluk kurulabilir. Çünkü dostluk sadece iyi ve erdemli insanların mümkün kılabileceği bir zeminde yeşerebilir ve korunabilir. Bir milleti savaş olmaksızın yıkmak isterseniz çıplaklığı ve zinayı genç nesile yayın. Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. El hayyul kayyum ellezî la yemutu ve etûbü ileyhi Rabbi firli. Peygamber Efendimiz yirmi beş kere bu, bu istiğfarı okursa odasında, ailesinde, evinde ve şehrinde hiçbir kaza bela olmaz buyuruyor. Bozuk düzen, bozuk terazi tartı, en yakın dostlarım dönüyor sırtı. Ne kadar zorlaştı yaşamın şartı, düşman belli değil, dost belli değil. İnsan hayata iki anlam yükler. Biri ağlarken